Selamlar.
Selam herkese.
Bugün ben beyazım.
Ben de siyahım.
Bulamadım, bir türlü bulamadım.
<laughs> Siyahım.
Ben bugün beyazım.
Siyahım ben.
Daha önce üçlü paketlerde siyah ben mi açmıştım, beyaz sen mi açmıştın? Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Neyse. Bugün ben beyazım, net beyazım ve çok güzel kartlar bekliyorum. Setteki kartlar çok güzel. Zaten art kart hedeflerimiz tabii ki var.
Evet.
Hepsi çok güzel. Muhtemelen bunlardan devam ederiz bu arada diye düşünüyorum.
Yani. Evet, ederiz. Mutlu eder çünkü bu iki setteki artları da çok beğendik. Ama tabii ki her zamanki gibi bazı dileklerimiz bulunuyor.
Her zamanki gibi. O dilekler ekrana gelecek böyle.
<laughs> Gelsinler şuraya.
O etrafta göreceksiniz.
Şuraya gelsinler bak. Şimdi tam ortamıza, şuramıza dileklerimizi koyar mısın? <laughs> Şuraya koydu Tolga.
Tamam.
Görüyorsunuz. Onları istiyoruz. Çıkın lütfen. Çıkın çıkın bizim olun.
İnşallah.
<laughs> O zaman açalım.
Hadi açalım.
Güzel açtım. Derken <laughs> başına gelen. Ama o bir şey değil, o bir şey değil.
Açıldı açıldı. Net. Açıldı, evet, bakalım. Hadi bakalım. Şöyle inşallah hayırlı uğurlu olsun.
Hey, tipe bak.
Oo.
Sana Poke Holo çıktı.
Çok güzel. Terrakion geldi. Sana da Munna geldi.
Çok güzel, evet. Ve Holo.
Ve al. Tamam.
Berabere.
Okey. Sana bir Pokeball. Yani ikimize de birer Pokeball ve beraber.
Berabere, berabere. Ve Holo. Normal Holo çıktı.
Normal holo. Zaten şey yapabiliriz bu arada.
<gasps> Ağır.
Ya hemen ağır kartını oynayamazsın ya.
Vallahi ağır. Hissediyorum. Hazır mısın?
Zaten günün sonunda bakacağız daha çok.
<laughs> Böceği sevmiyorum. <laughs>
Evet, son iki kartta geçince önemli.
Hop.
Pokeball holo geldi yine ikimize de ve yine holoyla devam ediyoruz.
Pokeball Holo. 3, 2, 1. Holo. Yanlış hissetmişim arkadaşlar. <laughs> Devam. Güzel şeyler çıkacağına inanıyorum. İnşallah. İnşallah. Tıpkı Mega Dream EX'teki gibi. <laughs> Bir en pahalı karttan çıkar. Ya lütfen ya, çıksın. Ben çok istiyorum.
İnşallah. Hadi bakalım.
Hadi. <laughs> Çok şeker tipe bak. Yine Pokeball.
Evet.
<laughs> Pokeball Holo. 3, 2, 1.
Pokeball ve yine evet.
Evet.
EX geldi. Sen de.
Pack Battle kazandım. <laughs> Bir EX'imiz var.
Şurada lavaşla vursan.
<laughs> Tak. <laughs> Dur. Pack Battle.
Evet. 1-0.
Baktık ki dümdüz açınca izlemiyorsun.
1-0.
<laughs> Dur. Geliyorum. Evet. İçimden ne çalıyor biliyor musun? Manifest ya. <laughs> Hep senin yüzünden. Trainer çıktı.
Tamam.
Güzel.
Bunlar zaten fix.
3, 2, 1. Holo.
Evet. Yine beraberlik.
Ne bu ya? Neyse bak. Böyle olduğunda şuna seviniyorum.
Bu arada sen EX'ini ayrı yere koy ki günün sonunda şeyler olsun.
Tamam. Tamam. Böyle olunca şuna çok seviniyorum. Demek ki en güzel kartlar sonlarda çıkacak. Öyle bakıyorum olaya. Sen de öyle bakıyorsun değil mi?
Hadi bakalım. Ben bütün kartlardan keyif alıyorum.
Dur bir dakika. Yine biraz şey yapmışım. Doğru yerden kesememişim. <laughs> Tolga'nın içi gidiyor.
Saçlarım çok dağınık.
Hadi.
Neyse.
Başladık. Artık ama bir art gelsin. Pokeball Holo.
Evet. Starter'ımızın gelişmişi.
3, 2, 1.
Sana yine EX.
Oho. EX geldi. Ben EX'lerimi açıyorum.
2-0 oldu.
Pack Battle kazanan ben.
Yani en azından eşit gitmeyeceğiz, o güzel.
Pack Battle. <laughs> Bunun bana da dönüşü olacak. Ya.
Petilil.
Evet. Petilil'in artı var. Çok güzel. Ondan isteriz.
Ben de şu Vanillite ailesini istiyorum.
Evet ya.
Ya hepsi güzel bu arada. Hani çok üzecek bir şey yok.
Aynen. Yine Pokeball Holo.
Yine Pokeball olomuz.
Bu sefer sen kazandın.
Ve evet.
Pack Battle.
Nice. Setin içindeki base.
<laughs> Güzel.
Reshiram geldi.
Sen tabii Reshiram'ın
Reshiram'ın
neyini istediğimizi şurada gördünüz.
EX'inin yani evet.
<laughs>
Yani ben bu arada gelecek gibi bir hissiyatım var ya.
Ben de nedense sanki böyle siyahı gelecek gibi hissediyorum. Siyah olanı. Zekrom muydu?
Zekrom.
Zekrom gelecek bence. Diyecek ki ben Zehra'ya çıkmalıyım Zekrom olarak diyecek ve benim olacak. Tahminim o. Hadi bakalım. Bu sefer sana daha iyisi çıktı. 3, 2, 1. <gasps> Yaşasın.
Ya inanılmaz bir şey ya.
Ben ne demiştim?
Petilil'in artı geldi yetmedi gibi artı EX kaybettik ya.
Yani ama bir şey diyeceğim. Petilil'in artıni istemiştim ve Petilil'in artı geldi.
Evet.
Çok güzel.
EX kartla kaybetmek kadar kötü bir şey olmayacak bu Pack Battle'da.
Hoş geldin.
Üst tarafa alalım.
Evet.
Aynen. 3-1. Şu an 3-1 öndesin.
Mutluyum. Ama sevdiğim bir, yani beğendiğim bir art geldiği için mutluyum bu arada. İyi oldu.
Pack Battle.
Ama sen az önce kazandın yapmadın. O yüzden ben de yapmıyorum.
Aa, bunun da çok güzel var. Bunun, evet, kupçunun da istiyorum artına.
Kupçu.
Süslü balığımız geldi. Pokeball Holo ve Holo.
Holo.
Normal Holo.
Normal holo.
Peki, devam. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs>
Yeni bir yıl, yeni hedefler, yeni hayaller, yeni başlangıçlar, yeni sonlar.
Nasıl gidiyor? Bizi şu an yemek yerken mi izliyorsunuz mesela? <laughs> Afiyet olsun.
Yemek yiyorsanız afiyet olsun.
Lavaşınızın arasına Pokemon kartlarını efendim. Bu neydi ya? Darumaka mıydı?
Dorumaka.
Severim. Yine Pokeball Holo ikimize de.
Ve Keldeo EX işte bu.
Ve aa, güzel.
Sayı benim.
Sayı senin.
Keldeo. Keldeo EX daha önce şeyden çıkmıştı bize. 3D o Binder'lı sette çıkmıştı diye hatırlıyorum.
Aa evet.
Yanlış hatırlamıyorsam ama olması lazım.
Neyse olsun. Olsun.
3-2.
Hadi Pack Battle.
Pack Battle. Güzel geldi.
<laughs> Beklemiyordum.
Güzel geldi. Güzel, çok iyi oturdu. Evet, şimdi hırslanacağız.
Beklemiyordum bunu.
Hadi bakalım.
<laughs> Falan deyip.
Hemen kazanıp vurmam <laughs> lazım.
<laughs> Dur, geliyorum. Evet. Kupçuğu az önce de çıkmıştı.
Kupçu.
Ya az önceki paketin aynısı gibi bu.
Oluyor öyle şeyler. Aa.
Holo.
Aa.
O zaman
Yes.
vay, sen kazandın ama ya sanki.
Yani burada değer konuşur. Değere bakarız artık.
Tamam.
Çünkü iki tane art çıktı. Hayırlısı diyelim.
Ama güzel. Senin artının renklerini daha çok beğendim.
Sigilyph. Evet. Sigilyph bu arada çok güzel.
Terracotta.
Ya benimki daha güzel.
Evet. Yani Tolga kazandı. Kabul edelim ki. Bir şey diyeceğim. Peki fark ettiniz mi videoda arka planımızı?
Artık koleksiyon odasından da ara ara videolar gelir.
Koleksiyon odamızdayız. Evet.
Ben hazırım.
Geliyorum.
Hazırım ve hızlıyım. Hadi bakalım.
Haydi.
Hop. Ay.
Trainer.
Evet, heyecan geliyor.
Pokeball Holo.
Bana gelecek. Burada da yine sayıyı vuracağım.
O zaman vurdun.
Aa, vuramadım.
Çok güzel vurdun.
Aa, vurdum.
<laughs> Nasıl ya?
Master Ball Holo geldi. Daha iyisi geldi.
Aa, öyle bir şey mi oluyor bir de?
Ne o? Sende normal holo geldi değil mi?
O normal oluyor.
Tamam, Pokeball, ben Master Ball geldi.
Ha. <laughs> Ne oluyor dedim.
Master Ball Holo. Pack Battle.
Burada öne geçtim. Kötü başladım ama dedim ben size öne geçtim yani.
Ya dur daha.
Bir tane EX'imi de kaybettim.
Siyah Zekrom çıksın da görsün gününü.
Bak bir tane EX'imi de kaybettim.
Tim Paul geldi. Küçük Emrah.
Trabiş.
<laughs> Trabiş severiz.
Lotita.
Gotitan'ın da çok güzel artları vardı. Neredesiniz acaba sevgili artlar? Evet. Pokeball Holo. 3, 2, 1. <gasps> Değerli bir şey mi çıktı? <laughs> Art geldi. Değerli bir art geldi.
Evet. Yani setin teknik olarak iyilerinden. Bu sefer sayıyı sen aldın.
Pack Battle. O zaman devam. Oha, çok iyi çıktı sana.
<laughs> Basculin.
Çok güzelmiş.
Basculin. Gerçekten Pokemon çok çirkin ama kart güzel.
Beğendim. Yo, çok şey rengiyle evet, arka plan falan bayağı iyi duruyor.
Ambiyans güzel. Şöyle. Çok güzel ya. Artık bu seride biz kazanalım be. Pack Battle.
Az paketimiz kaldı. Varmış ya daha.
Evet, tabii 20 paket ama daha var.
Geliyorum. Geldim. Pokeball Holo ve ooo, Zekrom değil mi bu?
Zekrom EX geldi.
Zekrom EX.
Ama şeydeki setteki bakayım.
Base'teki. Base'teki değil mi?
Evet, setteki 37 numaralı kart.
Base'teki. Olsun.
Ama bana geleni görmedin.
Senin ne geldi sana? Aa!
Bir benim sete bir gelebilir miyiz?
Aa! Evet, senin sete gelelim. Bir dakika. <laughs>
Yani kendi kartına o kadar odaklandı ki ben hayret ettim. Yani benim şu an elimde, evet, yani benim şu an elimde, heh, ona aynen kart number, kart number.
White Flare değil mi?
Desk.
Bu mu?
Evet.
<gasps> İnanmıyorum. Bir dakika, bir daha tepki vermemiz lazım.
Ya bir daha tepki ver.
<laughs> Bir daha tepki.
Benim elimdekine hiç bakmadı. Kendi kartı X, aa Zekrom geldi falan diyor ama burada Reshiram'ın bu setin en değerli ikinci kartı var.
<gasps> İnanmıyorum. Evet. Ay çok iyi. Bu sefer sen kazandın.
Yani net ben kazandım. Bu arada şu kaybeden tarafında, kaybeden sırasında kalsın. O kaybetti çünkü.
İnanamıyorum.
Arkadaşlar ben de çekiyorum ya.
Çekti çekti.
Ben de çekiyorum ya.
İnşallah Zekrom'un en pahalı kartını bulurum da. <laughs>
İnşallah Reshiram'ın daha pahalısını bulurum.
İnşallah. İkimiz de bulalım da.
Bir dakika. Pack Battle.
<laughs> İnanamadım ya. Yeteri kadar tepki veremedim.
Çünkü sen Zekrom'u görüp bir anda Zekrom dedin.
Evet ya. Evet. İnanamıyorum kendime. Çok büyük ayıp ettim.
İşte küçük şeyler, <laughs> zaferler peşinde koşarken
Hadi. Sinivi.
şöyle hop. Darmayın tamam. Yine geliyorum.
Normal holo.
Güzel bir şeyle geliyorum.
Hop. Sen kazandın. <laughs>
Pack Battle.
Ama sürekli ben kaybediyorum. Olmaz ki böyle. Zekrom neredesin?
Zekrom neredesin?
Neredesin? Zekron'um. Zekron. <laughs>
Gene ayrıldın. <laughs>
Hadi. Timpol. Darumaka. Senin artıni istiyorum. Pokeball Holo.
Evet. Hadi bakalım.
Ve Holo.
Olo. Olo.
Berabere.
Virizion geldi. Virizion da severiz.
Kaç kaldı? 3, 4. Son 4.
Son 4 paket değil mi?
Ben bir ölçmek istiyorum ağırlık.
Tamam. Sen bir ölç bakalım.
Ben bir ağırlık bakacağım arkadaşlar.
Zehra yine başladı taktiğe.
Hafif.
Çok öyle kaybedince hemen böyle şeyler yapıyor.
Şunu en son açacağım. Kenara koyuyorum. O bir tık daha ağır geldi. İnanmak istiyorum çünkü, anlıyor musun? Ya bundan çok çıktı. <laughs> Evet ve
Ve EX.
EX'ler.
Whimsicott EX geldi. Genesect EX geldi.
Tamam ya, berabere.
Yani beraber evet EX kart olduğu için kaybettik.
Berabere.
İkimiz de EX.
Devam. Zekrom neredesin?
Zekrom neredesin? Kim bilir şu an kim neredesin?
<laughs> Gerçekten ya.
No. Zekrom neredesin? Hop. Oh. İngiliz anahtarına geldi.
Holo. Güzel bir şey gelir mi?
Gelir.
3, 2, 1.
Geldi. Tepik.
Ya çok iyi.
Tepin.
Bana ne geldi?
Tepin gelişmişi geldi.
Bu ne?
Aa güzel. Tamam. Sondurus muydu neydi?
Tamam. İkimize de art geldi ama bir şey diyeceğim.
Ama yani bir şey diyeceğim.
Tepik kazanır. Çok tatlı çünkü.
Tatlı evet yani.
Yani bu...
Tamam, Pokemon olarak düşündüğümüzde daha farklı bir klasman olabilir kendisi. Ama biz şey yapıyoruz.
Hayır ya. Alaaddin'in lambasından çıkan cine benziyor.
Sihirli lambayı ben sattım gittim kendime bir saat aldım sap.
<laughs> Tepik kazanır. Keşke Tepik bana çıksaydı.
Ama Tepik benim setimdeydi. <laughs>
<laughs>
Tamam, Pack Battle'da iki, sen de vur bana. Bu sefer sen vur.
Ya tamam, vurmayalım berabere.
Vur, vur bana.
Hadi devam.
Vur, vur, vur. Bir vur ya.
Pack Battle. <laughs> Sona bıraktığım değil de sanki şu üçüncüsünden daha iyi bir şey çıkacak gibi hissediyorum.
Aa, taktik yapıyor.
O yüzden sona bıraktığımı öne aldım.
Taktik yapıyor. Resmen taktik yapıyor.
Ne taktiği?
İşte değiştiriyorsun.
Yok, değiştirmek değil ya. Sana karşı bir taktik değil bu. Yani <laughs> izleyicilerimiz için, sevgili dostlarımız için izlerken sonda çıkan o vurucu sahne olsun istiyorum. <laughs> İnşallah olacak.
Hadi bakalım.
Hadi. Holo. O zaman güzel bir şey gelir mi? 1, 2, 3.
Geldi.
<gasps> Çok güzel. Bir sürü art çıktı yalnız, farkında mısınız?
Kaktüs getirdin. Kaktüs getirdin.
Bir şey diyeceğim, güzel art çıktı.
Güzel art, evet.
Ya güzel art çıktı, sayıca da iyi çıktı. Hiç fena değil. Ben çok art açtım. 5 tane falan art çıkardım.
Art Rare, Art Rare. Bu SAR, SAR çektin. Art Rare 3. Art Rare 4.
Tamam.
Evet, 4 tane.
4 art.
4 art, bir tane SAR.
Bir, evet.
Son paketinden bir şey çıkmaz artık senin.
İnşallah çıkar ya.
Dur benim.
Aslında o son paketimde değiştirdim. Bunu daha ağır hissetmiştim.
Ah be, işte daha güzel bir kapanış yapabilirdim belki. Ben de SAR çektim burada bu arada.
Hı hı.
2 art rare, 3 art rare.
Senden çıkacak.
Benim 3 art rare var burada.
Bir tane art daha çıkabilir sana.
Ve son paket.
Son paket.
Last pack magic.
Evet hadi 1, 2, 3 aynı anda söyleyeceğiz, tamam mı? 1, 2, 3. Last pack magic.
Last pack magic. Çok eğleniyorum. Ben de çok eğleniyorum.
Hadi o zaman.
Allah'ım karşıma gittiğimiz güne dua ediyorum yani.
Hadi bakalım.
Evet,
Sana güzel bir şey gelecek ya.
bana güzel bir şey gelecek.
Ve sana geldi.
Ve yes.
Çok iyi. Çok iyi. Ya son paketi değiştirmeseymişim keşke. Aslında aynı anda art açacakmışız. Neyse olsun.
Gelelim. Şöyle bayağı ben kazandım zaten. Saymıyorum hiç.
Ya evet, şey hani değer anlamında söylediğini düşünüyorum bunu. Bu arada tipler de güzeldi ya.
Tabii yani yok şey Pack Battle mantığında da yine sıralamada ben kazandım.
Senin art... Evet, sen kazandın. Onun dışında da bu arada yani sadece olay maddi değer değil, tip anlamında da baktığımızda çıkan Pokemon'ların art kartlarında Tolga'ya çıkanları daha çok beğendim. Yalan yok şimdi yani.
Abi tatlı olur getireyim.
SAR en önde mi?
Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım, ıssız gecelerde Zekron'um nerede? Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım, ıssız gecelerde Zekron'um nerede? Tablo odaya yerleştiriyorum. <laughs> Evet. Ama bir şey diyeyim mi? Ben bir şey fark ettim. Bakın bugün çıkarttığım Pokemon'larda da yine rengimin ve ojemin etkisi var. Genelde hep maviler çıktı. Gerçekten bence çekiyor.
Olabilir.
İnanmak istiyorum buna. <laughs>
Evet, hitlerimizi gösterelim. Ardından yavaş yavaş kapanışa doğru gideceğiz. Önce ararlar. Şöyle bir Keldeo.
Ve Zekrom.
Sana kaç tane EX çıktı?
Bana 4 tane çıktı.
Aa, bana 5 tane çıkmış.
Sana her şeyin bağlısı çıkmış bugün.
5 tane EX çıkmış.
Arada ben unutmadım inşallah.
Şimdi inşallah unutmamışsındır.
EX'ler bu kadar benim.
Bir art verilerimize geçelim tek tek.
İnşallah. Evet. Artlar geliyor.
Artlar geliyor.
Ben artlarımı en az sevdiğimden en çok sevdiğime sıraladım.
Ben öyle yapmadım ama olsun.
Az.
Ya artların hepsi güzel ya.
Art arttır diyoruz biliyorsunuz.
Art, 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 art. Bugün hiç söylemediğimizi fark ettim şu an.
Evet. Evet. Ama bir şey diyeceğim. Bak bu çok tatlı.
Evet, Petilil sevdiğimiz bir tip.
Çok güzel.
Çok tatlı. Ama şimdi
Ve son olarak Tolga'nınki.
SR.
<laughs> Bu da bana çıkan SAR.
Çok güzel.
Güzel.
Evet, beyaz ve siyahta White Flare, Black Bolt'ta kazanan
Sen oldun. Biraz da sen, biraz da sen kazan. Hep ben kazanmamalıyım. <laughs> Daha fazla paket açmamızı istiyorsanız lütfen beğenin, yorum yapın, hype atın.
patlat.
Abone olun. Eşinize, dostunuza bizi önerin. Teşekkür ederiz. <laughs>
Farklı videolarda tekrar görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.